E, bu aralar çok sık karşılaştığımız sorulardan bir tanesi de e, pandemi devam ederken çocuklara aşılarımızı nasıl uygulayacağımız konusu oluyor. E, özellikle virüse karşı, yani koronavirüse karşı henüz bir aşı bulunmamışken e, o hastalığı azaltmak üzere sadece tedbirlerimize devam edebiliyoruz. Ama birlikte kış ayı yaklaşırken görebileceğimiz başka hastalıklar da var. Örneğin e, influenza salgınları, influenza A, B olabilir. Üst solunum yolu enfeksiyonunun başka virüs salgınları olabilir. E, ve e, zatürre ile ilgili başka mikropların yaptığı zatürreler olabilir. E, bunlara karşı çocuklarımızı çok iyi korumamız lazım. Her kış korumamız lazım aslında ama bu sene özellikle daha fazla korumamız gerekiyor. Çünkü e, hekimlerin bu hastalıkları karıştırması mümkün. E, bütün hastalıklar öksürük yapacaktır, ateş yapacaktır, solunum sıkıntısı yapacaktır. Eğer alerjik bronşiti, astımı varsa çocuğun nefes darlığı meydana getirecektir, göğsünde ötme meydana getirecektir. Bunların ayırt edilmesi bu kış özellikle daha zor olacaktır. O zaman e, elimizde imkanı olan hastalıkları e, korumamız lazım. Bunlar nedir? Grip aşısı, yani influenza'ya karşı aşının yaptırılması lazım. Zatürre aşısı dediğimiz pneumokok aşısı bazı yaş gruplarına Türkiye'de e, rutin aşı programında uygulandı. Ama e, daha büyük yaşta olan çocuklarda e, bu aşı eksik olabilir. E, on beş yaşının üzerindeki çocuklar e, bu takvimden önce doğmuş oldukları için e, pneumokok aşıları olmayabilir. Onların yapılması e, gerekebilir. E, ülkemizde e, aşıyla ilgili sıkıntı olabileceği endişeleri e, söyleniyor. E, bilemiyoruz ama e, mümkünse en kısa zamanda e, sağlık merkezlerini grip aşısı geldiği zaman hemen e, altı ayın üzerindeki bütün çocuklara grip aşısını uygulatalım. Pneumokok aşısı dediğimiz zatürre aşısı eksik olanlara zatürre aşısını yaptıralım. Yine e, konuyla ilgili değil e, ama solunum yolu e, ile girip e, menenjit yapan e, çeşitli bakteriler var. Bunların aşıları bazı çocuklarda eksik oluyor. Onların da yerine getirilmesi lazım. Ailede de e, eksik olan, eğer altmış yaşının üzerinde bireyde e, pneumokok aşısı yapılmadıysa yapılmalı ve ailenin bütün fertleri grip aşısı olmalıdır bu sene.